Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Plague Evolved oynayacağız. Yani Veba Gelişti adlı bir virüs oyunu oynayacağız. Dünyanın tamamına yaymaya çalıştığımız bir virüs olacak. Ve bu virüsü kendimiz geliştireceğiz, yayacağız, insanlara salgılayacağız, onları <laughs> öldürmeye çalışacağız. Evet, normalde oynamak isterdim gerçekten ama artık yani bayağı bir... Gerçi normalde oynayabiliriz. Hadi normalde oynayalım. Kolayda oynayacaktım. Hastalığımızın adı Altına Pıtırtan. Of, çok efsanevi bir isim bulmuşuz. Evet arkadaşlar, oyunumuza hoş geldin diye başlıyor. Amacımız dünyanın tamamına yayılması gereken bir hastalık var. Şimdi dünyadaki amacımız ne arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bu dünyamızda hastalığı geliştireceğiz, yayacağız ve insanların hepsini öldüreceğiz. Onlar da zamanla tedavi aramaya başlayacaklar. Ve benim başlamak istediğim yer arkadaşlar Mısır. Neden Mısır diyeceksiniz. Afrika'da tedavi bulacak çok bir ülke yok. Yani gelişme bakımından düşük. Yayılma bakımından havaalanı var. Deniz yolu var. Aynı şekilde iki tane deniz yolu var. Bir tanesi buradaki okyanuslara bakıyor. Diğeri Akdeniz'e bakıyor. Yani Akdeniz ülkelerinde hızlı bir şekilde yayılabilir. Ondan dolayı Afrika benim için şu anda can damarı bir yer. Ondan dolayı virüsümüzü Mısır'da başlatıyoruz. Haydi bakalım. Evet, altına pıtırtan Mısır'da başlıyor dedi ve bir kişiye yayılmış durumda. Şu an bir kişi de var. Zamanı hızlı alacağım arkadaşlar. Şu anda dünyada tedavi arayan kimse yok. Bu bizim için güzel bir şey. Evet. Bu arada oyun öğretmeye devam ediyor. Buradaki turuncu baloncukları toplarsan DNA kazanacağımı söylüyor. Evet, biraz toplayalım. Bu arada hastalığımız şu anda DNA açısından 10. Çok iyi gidiyoruz aslında. İlk amacımız yaymak mı olsun, öldürmek mi diyeceksiniz arkadaşlar. İlk amacımız tabii ki de öldürmek olması bence daha da muhteşem bir şey. Evet, virüsümüzün yeteneklerine gelelim. Genel bakış. Burada yayılması var. Belirtileri var ve yetenekleri var. Yeteneklerde arkadaşlar işte ısıya dayanıklılık, kendini koruması, defansı, işte bulunan hastalıkları önleme tarz şeyler var. Belirtilerde arkadaşlar işte hani hasta oluruz, ateşimiz çıkar, öksürürüz, kusarız. O tarz belirtiler ki ölümcülüğe kadar gidebiliyor. Yayılmada yediğimiz yemekler, içimize çektiğimiz hava, içtiğimiz su, işte yerde gördüğümüz böcekler, kemirgenler, kuşlar, çiftlik hayvanları, yani yediğimiz tavuktur, işte kuzudur, koyundur. Bunlardan kaynaklanan, bunları yediğimiz zaman kaynaklanan virüslere dönüşecekler. İlk gerçekleştireceğimiz belirti ne olsun? Uykusuzluk mu olsun? Arkadaşlar uykusuzluk olursa Ne olur biliyor musunuz? Adam uyumadığı için sinirlenir ve ülkeler karışmaya başlar. Bu güzel bir şey. İlk olarak bunu biraz geliştirelim. Yayılmasını su yoluyla bulaştıralım. Ve başka arttırabiliyor muyuz? Gerçi arttırabiliyorum. Hala DNA'm var. Kistler diyor. Tamam, kisti de geliştirelim. Apseye dönüşsün hatta. Apse arkadaşlar biraz daha gelişmişi böyle iğrenç bir şey yani. Apse oldu derler de ne olduğunu çok böyle her neyse. Altına pıtırtan bir şekilde gelişti diyor. Artık virüsümüz gelişti ve yaymaya da devam edeceğiz. Aynı anda yaymaya da devam edeceğiz. Şu DNA baloncuklarını toplayalım. Hastalıktan şu an ölen yok. Sadece yayılıyor. Yani çok önemli değil. Şu an bir de ülkeler hakkında bilgi de edinebiliyoruz. Onu da göstereyim. Hükümet arkadaşlar şu an Mısır hükümeti hiç önemsememiş durumda. Yani işte biz bu hastalığa karşı koruma elde edelim falan hiç umursamamışlar. Evet, yüzlerce kişiye bulaştı diyor. Burada bulaşma sayısını zaten görebiliyoruz bizler. Biraz daha bekleyelim. Hastalık başka bir ülkeye yayılmasını beklemek istiyorum. Şu an geçemiyoruz. Başka bir ülkeye geçemiyoruz. Evet. Havalar daha da ısınıyor diyor. Bu aslında benim aleyhime bir şey olabilir. Virüsümün yok olmaması için şu ısıyı bir geliştirelim. Sıcaktan dolayı hızlı yayılsın. Ve insanlar sıcak olduğu için bol bol su ve hava tüketecekleri için havayı geliştirdim biraz daha. Evet, binlerce kişiye bulaştı ama hala ölüm yok. Evet, Orta Doğu'nun içine yayılıyor dedi. İsrail'in olduğu taraflara geçiş yapmaya başladık arkadaşlar. Güzel. Hastalığımız çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Altına pıtırtan hastalığı daha da fazla ülkeye bulaşıyor. Artık altına pıtırtan yani insanların için şey olmaya başladı. Tamam, kimseyi öldürmedi, kimseye zarar vermedi ama hastalık çok hızlı bir şekilde yayıldı ve en fazla da Mısır'da var şu anda. ABD enfeksiyon yavaşta ilaç buldu mu? Ne diyorsun oğlum sen? Ne ara buldunuz lan ilaç? Veremden daha bulaşıcı demiş. Şimdi ulan sen Amerika görürsün oğlum. Şimdi yayılma olayları çok güzel arkadaşlar. Aşırı duyarlılık demiş. Bağışıklık sistemini dağıtarak alerjik reaksiyon olasılığını arttırıyor. Yani bu şu an benim için öyle bir önemli bir şey ki arkadaşlar. Ve insanlar üzerinde felce de dönüşen bir hastalığa şey olsun. Dönüşsün. Altına pıtırtan korkunç hale geliyor ve insanlar artık hani yeni bir tedavi ararken hastalık sürekli evrimleştiği için adam tedavi de bulamıyor. Evet, yayılan yeni hastalık arkadaşlar, hastalık saptanmış. Ona altına pıtırtan adını <laughs> vermişler. Ve bu diğer ülkelere de hızla yayılmaya başlıyormuş.
Hastalığın ilk öldüğü yer mi? Oo handaşlar artık tamam. Mısır gitmeye başladı. Yani hastalığı ilk yaydığımız yer Mısır yavaştan hastalığa teslim olmaya başladı. Gördüğünüz gibi ölümler var arkadaşlar şu anda. Mısır tedavi çalışmalarına başlamış durumda ama biz bu çalışmaları ne yapacağız? HIV'den daha bulaşıcı olduğunu da kabul etmişler. Abi şimdi artık bu saatten sonra hastalığı daha da güçlendirmem lazım benim. Ama nasıl yaparım bunu onu düşünüyorum. Evet biraz kabuk oluşturalım. Bu arada arkadaşlar Amerika'da yayıldı yani şaka değil. Hızlı ol oğlum. Evet. Mısır sınırlarını kapatmış durumda. Hastalığı dışarı yaymak istemiyor. Ama yayacağı kadar yaydı. Şu an Afrika neredeyse benim elimde olmak üzere. Daha hızlı yayılsa ne kadar güzel olur bu hastalık. Evet Afrika'yı neredeyse ele geçirdik. Bu arada dünyanın başka kıtalarına kadar ulaşmaya devam ediyoruz. %60 of bir dakika. Şunları da alayım da. Arkadaşlar bunlar çok önemli şeyler. Kesinlikle toplayalım. Evet şimdi hastalığımız artık kolay kolay tedavisi bulunmasın diye geliştiriyorum. Bunlar tamamen hastalığa karşı güç kazandıracak şeyler. Evet hastalığımızı bayağı bir güçlendirdik. Akciğeri de rahatsızlandırsın. Hatta arkadaşlar mideyi tahriş etsin. Sürekli insanlar kussun. Bundan rahatsız olsunlar. Bunu da istiyorum. Evet devam edelim. Evet hastalık artık insanlar üzerinde ilginç bir hal kazanmaya başladı. Artık kabul edilemez durumda yani. Bu arada tedavi bulmaya da başladılar arkadaşlar. %2 tedavisini bulmaya başlamışlar. Evet soğuk algınlığından daha bulaşıcı diye de bir bilgi elimize geldi. Gerçekten. Arkadaşlar hastalık artık insanları komaya da soksun. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Yani artık dünyanın yarısından fazlası çok hızlı bir şekilde ölecek demek. İnsanlar hava sıcak diye suyu bol bol tüketeceklerdir. Virüsü biraz daha geliştirdim o konuda da. Ve son olarak şu soğukları da geliştirmek istiyorum. Çünkü Rusya, Kanada, işte Grönland gibi bölgelere çok fazla yayamadık. Evet. Bu arada takip listesine alındık arkadaşlar. Artık hastalığımızı daha da hızlı bir şekilde araştıracaklar ve tedavi bulmaya çalışacaklar. Ki ben buna izin vermem abi. Ben buna izin vermemeliyim. Şimdi ABD Başkanı... Oo! Handaşlar hastalıktan ABD Bakanı kapanmış. Şimdi abi şunu biraz daha yayalım.
Yani insanlar artık delilenecek noktaya gelene kadar. Evet, hastalığı artık yiyeceklerden de bulaştırmaya başladık. Sudan bulaşıyor, havadan bulaşıyor, yiyecekten bulaşıyor. Abi tamamen işi bitti yani o adamın. Artık bulaşan kişinin işi bitti. Ama ülkelerin düşüncesi ne? Bir bakalım mı arkadaşlar? İlk olarak bakalım. Dünyanın %50'sine tamamen yayılmış durumda olan bir hastalığımız var. Ölen kişi sayısı şurada siyah arkadaşlar ama çok olarak gözükmüyor. Çok kişi öldürememişiz. Peki Karayipler ne yapmış? Araştırma fonu kurmuş iki tane. Daha çok yayılmamış Karayiplere. Birazdan yayılır zaten o. Londra Olimpiyatlar gizemi demiş. Londra ertelenmesi kararını hala gizemini koruyor. Neden gizemini koruyor? Hastalıktan dolayı ertelendi abi. Haberiniz yok. Dur bakalım. Şimdi hastalığımız evet. Arkadaşlar Meksika bu arada hastalığa tedavi için önderlik kararı almış. Dur bakalım şimdi Meksika'yı bir bitirelim abi. Organ yetmezliğini güçlendiresim çok feci var. Ve yayılma değil bir dakika yetenekleri de şu kışı biraz daha geliştirebilsem ah ah. Evet. Şimdi hastalığımız gerçekten gizemini koruyor. Arkadaşlar şunları kırmam lazım. Akciğer evet bu da harika. Çok hızlı öldürüyor demiş insanları. Demek ki arkadaşlar artık dünya nüfusu yani bayağı bir hızlı şekilde ölmeye devam edecek. İspanya gripten daha fazla kişi. Oo. Bu arada ne oldu? Orada bir haber vardı. Almanya yok olmaya başlıyor. Evet, Almanya'da yok olmaya başlıyorsa arkadaşlar hastalığımızın %27'sini tedavi etmişler. Yani nasıl artık tedavi edilir bunu biliyorlar. Ondan dolayı artık ben kötü oynamak zorundayım. Yani hastalığı artık rahat rahat öyle tedavi edemesinler diye DNA'sını ve genetik karışıklığını arttırdım ki hani böyle hastalığı bulurken aa yanlış bir şey bulmuşum falan, öksürüğün çözümünü bulmuşum falan desin adam. Evet arkadaşlar ve soğuk ülkelere de yayılmaya başladı artık bu hastalık. Küresel tedavi odaklı artmaya başladık ama ben bu olayı hemen hızlı bir şekilde dağıtmam lazım. Bağışıklığı bastırma, tamam sen geliş abi. Ateş artsın. İnsanlar artık kolay kolay tedaviyi bulamasınlar istiyorum çünkü. Evet, altına pıtırtanın genleri değişti deniliyor. Demek ki genimiz değişmiş ki rahat rahat bulamıyorlar arkadaşlar. Evet, Bolivya anarşi içinde artık insanlar altına pıtırtan yüzünden tedavi araçları yapamaz hale geldiler. Bu benim için olumlu bir olay. Dünyada bu arada insanlar çok hızlı bir şekilde ölüyorlar. Artık bu hastalığın bir çözümü olmadığını farkındalar. Bu benim için çok iyi bir şey. Ve artık akciğer ödemi, ishaldir işte her şey bu hastalığın içinde yer alıyor.
Hiç kolay bir tedavisi olan hastalık değil. Hem yayılıyor arkadaşlar hem öldürüyor. Hem yayılıyor hem öldürüyor. Yani bu insanlık için tamamen bir pislik. Daha nasıl anlatayım? Evet, bakterimizin direncini de arttırdık. Evet, geçmiş olsun diyoruz dünyaya. Evet, dünyanın çok az kaldı. Oo, Norveç'te nükleer patlama olmuş arkadaşlar. Evet, insanlar artık uykusuz oldukları için hatalar da çok fazla yapmaya başladılar. Bu da benim için gerçekten olumlu bir şey. Evet, bu arada hastalık %48'de kaldı tedavisi. Yürüyen ölü belirti komu. Güzel. Bu da olsun. Walking Dead'e çevirdik dünyayı. Güzel. Hala yayılmayan ülkeler var. Evet, bekliyoruz. Artık dünya ölümünü bekliyor. Hatta birçok ülke tamamen bitmiş durumda arkadaşlar. Türkiye'den ne haber? Vallahi Türkiye kötü oldu ya. Hükümet düştü diyor. Uluslar bayağı sokağa çıkma yasakları tamamen gitmiş durumda. Burada da Taksim Meydanı'nı yapmışlar arkadaşlar. Yıkıp dökülmüş tamamen. Tek Grönland'da şu anda hala biraz daha insan yaşar durumda. Ama o bile arkadaşlar yani bitmiş durumda artık. Yani daha neyin tedavisini bulsunlar. Ben de hala çünkü geliştirmeye devam ediyorum gıcıklığına. Gerçi geliştirecek yeteneğe sahip şeyim kalmadı. Oo, hastalığın %50'sini tedavi edebiliyorlar artık. Ama bu yeterli bir süre değil. Dünyanın tamamı çünkü bitti. Evet. Biraz daha hastalığımızı geliştireceğiz. Ve insanlık için artık son zamanlar arkadaşlar. Dünyada geriye kalan son 59 insan kaldı. 42, 30, 28 artık bitmesine az bir şey kaldı ve hastalık biraz daha gelişmek istiyor ama artık insanlık kalmadığı için geliştiremiyorum maalesef. Evet. Ve arkadaşlar yenilgi mi? Altın apıtını bütün dünya taşı öldürdü. Bazı hastalık insanlar kurtuldu. Yani şimdi bu benim yenilgime acaba bir sebebiyet mi? Tabii ki de değil. Ben dünyayı benim olmuş abi. Yani yenilmişim ya da yenmişim. Çok mu önemli? Dünya altına pıtırtan hastalığıyla karşı karşıya geldi arkadaşlar. Dünya tamamen sağlıklı bir durumda değil artık. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.